Bırak sen tekkellerle mekkelerle dondurmacıyla uğraşmayı. Bu özgürlük işi naha herkes özgür ne olur onu anlat versen bana.
Bak adı üstünde Özgürlük ve Dayanışma Partisi. Sadece sene bana özgürlük olursa olmaz. Herkes için özgürlüğü savunursan o zaman gerçek sosyalist olursun.
Tamam kardeşim. Bir şey demedik. İşçiler, emekçiler, azınlıkla, Kürtler, eşcinseller. Hadi ona tamam. Ona da bir şey demedik. Ya bu karate karate dedikleri kaplumbağa değil mi?
Evet.
İş dur sakat. Mahluk benim tarladaki bölcü yedikten sonra ne özgürlüğü tanıyacağım ben onu?
Ya kardeşim bu sembolik bir şey burada. Çevre ve hayvan hakları, doğanın dengesi için söylenmiş sembolik bir şey bu.
Benim bölcem bulmuş yiyecek. Yesin dağlat ne bulursa yesin. Tam tersi benim emeğim gasp ettir bu mahluk.
Kaplumbağada emek bilinci, mülkiyet bilinci ne arasın? Bizim dediğimiz karette karette, deniz kaplumbağası yani. Nesli tükenmekte olan. Dünyada bir tek Dalyan Körfezi'ni yumurtlayan deniz kaplumbağası türü yok mu? O. Ne alakası var senin tarlayla?
E o zaman da deniz bölcesini yiyecek.
La senin böleceğine Allah belasını versin ya.
Niye kızıp dururlar bu bana ya?
Manyak manyak konuşup adamı tav ediyorsunuz ya. Bir tutturmuştur börülce de börülce, börülce de börülce.
Ne börülcesi arkadaş, ne börülcesi ya? Dünyanın işi bitti de börülceye mi kaldı?